Şu anda izleyeceğiniz CS:GO videosunu tamamen biz kendimiz götümüzden uydurduk kardeşim. Ayrıca bu video görünmez sanatla aittir. Yani öyle izinsiz almayın yani, ayıptır yani. Neyse, iyi seyirler, hadi bakalım. Keleş gelir, hoş gelir ulan Roşbi. Oğlum, oğlum ağlama lan. Ağlama, gerçek değil oğlum, ip var orada, ip. Ağlama lan ulan. Oğlum film lan bu, film film. Ya çok pis bilendim şimdi var ya, hepinize dalacağım. Evet geliyorum, bekle geliyorum.
Aga yerindeyim.
He, yerindesin yerindesin. Benim adım Ahmet, çakarım sana zor zahmet. <laughs> Evet.
Hedefe kilitlendim.
Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Sen de git bakayım.
Oh anam. Oy.
Sniper almış artist yapıyor. Yürü lan buradan, kaybol.
Vurun lan şunu, vurun lan. Yok ah.
Evet şimdi yeni bir teknik deneyeceğim. Bunun adı altın ceviz vuruşu. <laughs> Al bakayım. Aga benim ceviz fobim var.
I am in position muhterem. Evet, hazırım ben şu an. Evet. Hı hı. Sıkıyorum. Tamam. Sıkıyorum. Emekli albayın arabasının ne işi var lan orada?
He, çok acil deri kostüm giyebilen erkek eleman erkek aranıyor. Ne için acaba ya? Neyse.
Recep abi! Abi! Recep abi neredesiniz ya? Hay sikeceğim inini de fernosunu da ya. Ben size dedim abi, burada birbirimizi bulamıyoruz abi ya. Abi! Abi! Abi çıkın ortaya ya. Abi! Hey!
Aa, ki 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 ki. Evet, her şey hazır. Kartal göz. Kartal göz, evet. Kitlendim. Çakarım. Yeah, böyle çakarım işte. 6300 metreden. <laughs> Evet. Hadi şimdi selfie zamanı. Zıttı bu çıttı bu çıttı bu çıttı zıpıtı zıpıtı bu çıttı. Selfie selfie bu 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 zıpıtı zıpıtı bıtıtı bıtıtı zıpıtı.
Hareketlere bak hareketlere. Seni anana müjdeleyen ebenin amına koyayım.
Başkan hani sağlam basacağım bu hayatta, anlıyor musun? Ben saldırıyorum valla. Ben gidiyorum kardeş, siz kendiniz düşünün. Hop lan, Max Payne'lik yaptırmayın bana burada kardeşim. Lan sesi attı oç. He abi bir kere yanlış var. O sis değil ki Flash abi, sensiz diyorsun. Hadi be. Hakikaten mi lan? Yok artık. Hadi canım. Hadi canım. Yok artık yani.
Başkanım ne yapalım bunu? Vurmayın pezevengi bu sefer. Vurmayın amına koyayım. Vurmayın dedim. Niye vurdunuz lan?
Hop vur kadehi başkan. <laughs> Helal sana.
Başka bir emriniz yoksa gidiyorum.
Tamam siktir git.
Kanka bak sana ne aldım.
Ne lan böyle paket maket?
Umarım beğenirsin dostum.
Hediye mi aldın lan bana?
<laughs> Nasıl ama?
Oğlum bu ne lan?
Ve gelinin dayısından damadına bir adet C4 plastik patlayıcı. 40 yılın başı CS:GO oynayayım dedim. Rusların yerli malı haftasına denk gelmişim.
Vodka koydum dolaba, Natasha girdi saraya, Frek dayandı 30'a, kelinden öpsün Obama. Teröristler bizim için, kafam girsin annen için. Sizin noobların hepsi tintin, sikerim seni yavşak Putin, Putin, Putin. Huy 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 Putin, yavşak Putin, huy huy.